Bu ters kapı çalmaya bir ambulans gelmesi lazım. Hala sen B4 gelsin.
Arkadaşım şey, arkadaşım eşek.
110'un üzerinde, sayısını tam olarak şu anda bilemeyeceğim. Kütüphaneden aldıklarım tabii bunlar. Daha ayrıyetten dışarıdan okuduklarım da var.
Ne kadar süre içerisinde okudunuz bu kadar?
Bir yıl içinde. Kütüphane faaliyeti şu anda belki de en faydalı hizmetlerden biri. Çünkü bilgi önemli bir şey yani. Onu insanlarla paylaşmak, dağıtmak. Genelde teknolojiyi fazla kullanmıyoruz. Biz kitaplar, ailece yani. Çocuklar da bizim evde okudukları okullarda değişik ödülleri vardır okuma adına. Her yazar bence yani kıymetlidir yani. Çünkü bir eseri dünyaya, bir eseri hayata getirmek kolay bir şey değil yani. İşlerinde ayrım yapmıyor, faydaları olanlara ne mutlu yani.
Benim adım Ayşe Zeynep. 10 yaşındayım. 5. sınıfa gidiyorum. 98 kitap okudum.
Bir yılda mı?
Evet.
En çok hangi tür kitapları okudun?
Eğlenceli, güzel kitaplar yani. Eğlenceli.
En sevdiğin yazar?
Birsen Akın Özen. Kütüphane çok güzel bir yer. Bir sürü kitap var. Yani ben bilgisayarla uğraşmıyorum. Daha çok kitap okuyorum. Akşamları her gece kitap okuyarak öyle yatıyorum.
Geçmişten günümüze gelen yazarlarımızın ve İstiklal Marşı.
Kütüphaneler Haftası vesilesiyle kitabın, sözün ve kütüphanenin saçağı altında siz kitap dostları ile bugün bir arada bulunmanın heyecanını yaşıyorum. Bizler ilk emri ikra olan bir dinin, bilenle bilmeyenin eşit olmadığı bir inancın mensupları olarak çok okumalı, çok anlamalıyız. Baki kalan bu kubbede bir hoş sada imiş. O sada ki kil ve taş tabletlerden papirüse, parşömene ve kağıda kadar kendini harf harf kazımış, sayfanın, kitabın ve kütüphanenin uhdesinde insanlığa nefes olmuştur. 2020 yılında hizmete açtığımız Demirtaş Kültür Merkezi'ndeki kütüphanemiz 4308 eser ile sizleri beklemektedir.
Belediyemize ait 45 eserin de bulunduğu kütüphanemizin 840 üyesi vardır. Ayrıca kütüphanemizde 28 kişilik okuma salonu ve 20 kişilik çalışma salonu mevcuttur. Bilgi kirliliğinin en yoğun dönemini yaşadığımız bu süreçte okumaya daha çok ihtiyacımız var. Okumanın, düşünmenin, tefekkür etmenin ufkuna doğru yolculuk yapabilmek ümidiyle sizleri Allah'a emanet ediyorum.
Köyden göçeli, mevsimlerim doldu. O tatlı gün, mevsimler geldi geçti.